Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin beni. Maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Hala seylenardan Allah, ayırma didardan Allah. Hala seyle narından Allah ayırmadı darından Allah Cennette cemalinden Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Cennette cemalinden Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Kandiller yanayana Allah Dervişine Döne döne Allah, kandiller yana yana Allah. Delisiler döne döne Allah. Şükür bu bugüne Allah. Bizleri de mahrum edeme Allah. Şükür bu bugüne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah gül bülbülün ormanı Allah ver derdime dermanı Allah gül bülbülün ormanı Allah ver derdime dermanı Allah son nefeste imanı Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Son nefeste imandan Allah bizleri de mahrum eyleme Allah